Şimdi size neden bu İtalyan kalite ve tasarım devi motosiklet montuna ihtiyacınız olduğundan bahsedelim. Öncelikle markanın ürünleri, yüksek güvenlik standartlarını karşılamak için geliştirilmiş, yenilikçi teknolojiler ve kaliteli malzemelerle üretilir. Spidi, yüksek güvenlik ve konfor sunarken aynı zamanda şık ve sportif bir görünüm sağlamayı başaran bir markadır. Genellikle M1621 bir sertifikalı omuz, dirsek ve sırt korumaları ile gelir. Bu ceket file panellerle donatılmış, markanın sportif modeli aerodinamik olarak tasarlanmıştır. Özellikle hız tutkunlarına hitap eden bu ceket, omurga ve omuz bölgelerine ek korumalar entegrelidir. Dikiş teknolojisi sürücüye rahat hareket etme imkanı sunarken deri materyali, koruyucu panelleri ve sportif tasarımıyla motosiklet tutkunlarının hem güvende kalmasını hem de şık görünmesini sağlar. Eğer hem performansı hem de estetiği bir arada istiyorsanız, bu ceket tam size göre. Ürünü inceleyebileceğiniz ve satın alabileceğiniz bilgiler açıklama kısmında. Sürüş molası ve halen tarz, Motomoda European Union.